Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta yaptığım eski çarımı göstereceğim. Burası benim eski çarım. Ama ben burayı yapmak için çok fazla uğraşmıştım. Ben yapamıyorum. Evimi bulayım arkadaşlar. Ve evim topraktan. Burası böyle bunlar gibi dağdı. Ben o dağları yıktım, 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 yaptım. Creeper. Ay, gitti. Sabah sabah creeper mı olur ya? Allah Allah. Evim nerede? Evimi kaybettim yoksa? Eyvah, kaybettiysem evimi. Ha, kaybetmemişim arkadaşlar. Ya buradan atlasam ölür mü? Ölmedim. Bu mağaradan hatırlıyorum. Evim bu mağaranın yanındaydı. Bu mağaradan çok zombi çıkar. Havuç yiyeyim bari. Heh. Geldik eve. Korktum bir anda ya. İlk olarak tuvaleti göstereyim. Burası tuvalet. Burası da el yıkama. <laughs> Küvet yok. Burası da evimin içi. Burası ne? Burası işte. Burası benim salonum. Burası chest. Chest'in içinde böyle şeyler var. Burası böyle işte. Burada bir tane daha bir giriş yeri var arkadaşlar. Burası benim, burası kuzenimin odası. Ay pardon, burası benim odam galiba. Burası benim odam. Burada eşyalarım. Bunları ben buldum. Bunları da buraya koyalım bari. Kuzenimin odası galiba. Burası, burada da bir tane daha chest var. Buraya yemekleri koyuyorum. Burası da böyle işte.
Burası böyle açık. Ay, ağaçlar yapın. Ağaç dikmiştim buralara. Burası da benim şeyim. Ne deniliyordu? Mağara mı? Ömer, ne deniliyordu buraya?
Nereye?
Buraya. Maden. Maden. Maden deniliyordu.
Hı hı.
Ha işte burası da benim madenim. Buraya kadar. Meşale olsa devam ettireceğim de. Bunu izlerken sıkılacağınızı biliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için size teşekkür ederim. Niye bunun videolarını az çekiyorsun derseniz. Aa, koyun! Arkadaşlar özür dilerim. Evet. Videoları niye kısacık kısacık çekiyorsun derseniz. Biz parka gideceğiz paten sürmeye kuzenlerimle. Ondan biraz acele etmem gerek. Bu da benim ilk günüm. Dün kurdum ben bu şeyi. Ondan sadece şimdilik 2 tane videom var. İnşallah beğenmişsinizdir. <clears throat> Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.